Tarık ilk görüştüğümüzde Atatürk Havalimanı'nda idi. Beraber Ürdün'e gittik. Ürdün'deyken ben ona Arapça eğitimi vermiştim.
Onunla ilk tanışmamızsa bildiğiniz gibi 18 Mart Çanakkale'nin zafer yıl dönümü. Biz de 2015 yılında Çanakkale'ye Mavi Marmara'nın fiziki olarak son seferini Tarık'la birlikte yapma fırsatımız olmuştu. Ve işte Samsun'dan yola çıkmıştı, İstanbul'dan bizi almıştı ve bu yolculuk neticesinde şehadet gemisiyle şehitlerimize Tarık'la birlikte gitme fırsatımız olmuştu. Tarık'la ilk tanışıklığımız da bu şekildeydi.
O yaştayken, yani Tarık bahsettiğim yaş 19 ya da 18 yaşındaydı o zaman da. Hep şehit olmaya çalışıyordu. Şehit olmak çok isterdi. Ondan sonra dedi ki hocam ben bir dua edeyim, siz amin deyin. Et dedim. Dedi ki bana bir şehadet nasip olmasına dua etti. Ve Allah kabul etmiş, şehit olmuş. Allah rahmet eylesin.
Tarık'ın yaşamına baktığınızda, diğer arkadaşlarımızın yaşamlarına baktığınızda, onların ötesinde ailelerinin yaşantılarına baktığınızda, hatta vefatından sonra ailesiyle de çok fazla tanışma fırsatım olduğu için dedesinin yaşantısına baktığımda, dedesinin gayreti belki Tarık'ın şehadet tohumuna bir sulama oldu. Bir bütünün sonucuydu aslında Tarık'ın ve diğer arkadaşlarımızın şehadetleri. Alabileceğimiz belki de en büyük ders bu olsa gerek.
Tarık'la beraber Vadi Ram ve Bitre'ye ve Akabe'ye gittik. Bitre'ye anlatıyordum ona. Çok merak bir şekilde dinliyordu ve bilgi almak istiyordu. Her şeyi öğrenmeye çalışıyordu.
2016 yılında Sudan'a gitme fırsatımız olmuştu Tarık'la birlikte. Kurban Bayramı ziyaretiydi. Yaklaşık 10 saatlik bir yolculuk yapmıştık, kara yolculuğu ve onun ardından Kurban Bayramı'nı yaşayacağımız Kesele bölgesine varmıştık başkent Hartum'dan. Tarık'ın daha sonrasında meşhurlaşan o sözünü de eminim o coğrafyayı gördükten sonra kendisi sarf etmişti. Nasıl uçak yapılacağını fakülteden, niçin uçak yapmam gerektiğini mazlum coğrafyalara gittikçe öğrendim demişti.
Tarık öğrenciyken hep keşfetmeye çalışıyordu. Yeni bir bilgi almaya çalışıyordu. Şimdi inşallah mekanı cennettir. Rahmetli Tarık çok efendi bir öğrenciydi. Çok çalışkandı, çok azimliydi, çok imanlı bir gençti. Dediğim gibi her zaman çabalıyordu. Daha iyi olmasına, daha iyi öğrenmesine, daha hizmet etmeye, yardım etmeye çok severdi. Tarık ölmesine inanmayayım demiyorum da hayal gibi oldu yani, gerçekleşmemiş gibi.
Benim onda gördüğüm ve şüphesiz başardığı en büyük şey şuydu ki bunca yoğunluğunun içerisinde, yani iş hayatıyla, okul hayatıyla, dava ajandasıyla şüphesiz yoğun bir yaşam sürdü ve her birine yetebildi.
Kaan abiyle ilk tanışmam kendisinin Üsküdar Genç İHH Eğitim Birimi sorumluluğuna getirilmesiyle başladı. O zamanlar biz lisedeki arkadaşlarımızla beraber haftalık sohbetler, toplantılar, görüşmeler yapıyorduk. Üniversiteye hazırlık döneminde de bizi arar, destek olurdu, moral verirdi, kendi anılarını, hatıralarını anlatırdı. Arada bizi de güldürürdü.
Vefatı şehadetle taçlandırılmış kişilerin geçmiş yaşantılarına baktığımızda en öne çıkan özellikleri iyi huylu olmaları oluyor. Dört arkadaşımızın dostlarıyla şahitlikleri olan Arkadaşlarla konuştuğumuzda genelde hep bize bunları söylüyorlar. Sanki doğduklarında şehit olacakları belliymiş gibi bir hayat sürüyorlar ve şehadet gerçekten çok yakıştırılabiliyor bu gibi insanlara. Dolayısıyla bu dört arkadaşımız dediğim gibi o basit görülebilecek ölümü aslında çok yüce bir makama taşımışlardır.
Kaan abi şehadet nasip olduysa ilki Allah rızası için yaptığı işlerdeki mücadelesiydi. İkincisi ise bunun için üzülmesiydi. Gerçekten üzülüyordu, dertleniyordu. Bunu bazen bizlere de sorarak nerede hata yaptık diyerekten bazen kendisinde bir iç hesabı çekiyordu. Acaba ben mi yanlış yapıyorum veya benim verdiğim mücadelede bir eksiklik mi var, mücadelem yetmiyor mu gibisinden kendisinde sorguladığı oluyordu.
İstanbul'daki ortaokulları ziyaret ediyorduk. Müdürlerle görüşmeler yapıyorduk. Ortaokullardaki öğrenci kardeşlerimizle haftada bir gün bir saat de olsa bir araya gelmek üzere bu tür ziyaretler yapıyorduk. Genelde ziyaretleri Kaan'la birlikte yapıyorduk. Çünkü gerçekten o sevecenliğiyle ve iletişiminin kuvvetli olmasıyla karşı tarafı ikna etmesi çok daha kolay olabiliyordu. Bir günde Hakkı Demir İmam Hatip Lisesi'ne gittik kendisiyle. Orada müdürle görüştük. Müdür biraz ikna olmaya yakın durmuyordu. Ama Kaan bir şekilde orada müdürü ikna edebildi ve bunun neticesinde Hakkı Demir'de bulunan bir kulüp vardı orada. Kulüpteki 60 öğrenciyle haftalık dersler yapabilirsiniz şeklinde bir izin alabilmiştik.
Bir yıl Kaan abiyle İstanbul Genç İHH Eğitim Biriminde görev aldık. Sonra kendisi İstanbul Genç İHH sorumluluğunu alınca ekibimizden bir arkadaşı eğitim sorumluluğuna getirdi. Bizleri o zaman bıraktığı gibi faaliyetlere devam etmemizi istedi. Yine aynı şekilde kardeşliği ve samimiyeti bozmamayı, birbirimize destek olup birbirimizin halimizi ve hatırımızı sormayı ve çalışmaları devam ettirmemizi rica ederekten görevi arkadaşımıza devretti.
Kaan'da fark ettiğim en önemli şeylerden birisi şuydu. Bir başarı elde ettiğinde o başarı onu fazlasıyla motive ediyordu ve burada hani Allah rızası için ne kadar fazla gence temas edebiliriz, ne kadar fazla gençle bir arada faaliyetlerimizi gerçekleştirebiliriz. İyilik yapmak için kendisiyle rekabet ediyordu, yarışıyordu.
Kaan abi benim için yardımseverliği, vefakarlığı ve dostluğu ve kardeşliği temsil ediyor. Vefakar olmasının sebebi de kendisine yapılan hiçbir iyiliği unutmazdı. Yanındaki kardeşlerini düşünmesi de onun vefakar bir dost olduğunu bizlere gösteriyordu.
Yusuf'la ilk olarak teknoloji takımları vesilesiyle insansız hava araçları yarışmasına katılmak için bir form yayınlamıştı kendisi. Bir tanıdığın aracılığıyla kendisinin telefonuna ulaştım. O vesileyle ilk telefonunda görüşerek kendisiyle tanışmış olduk.
İlk tanışmamız şöyle oldu. Bir ortaokul kampı düzenlenmişti. Akşamında bir ekip oraya hareket ediyordu. Ben ve bir arkadaşım beraber denildi ki gelin siz de götürelim. Yaklaşık 2,5 saat süren bir araba yolculuğunda uzun bir şekilde tanışmamız gerçekleşmişti o gün. Yusuf abinin şehadetinin bizim üzerimize bıraktığı en büyük etki, en büyük öğreti aslında şu oldu ki insan yaşadığı şey üzerine vefat ediyor. Yani biz onun yaşamı üzerinden de görmüş olduk ki zaten hali hazırda bir şehit gibi davranıyordu kendisi.
Rabbim şehadeti baktığımız zaman uğrunda çabalayanlara, ter dökenlere ya da gözyaşı dökenlere nasip ediyor. Teknofest yolculuğunda zaten bu Yarışma babında çalışırken çok yoğun günlerimiz, çok çalıştığımız zamanlar oluyordu. Çevremizden çok dua alıyorduk. Ve yarışmaya bir gün kala videoyu teslim etmemiz gerekiyor. Ya dedi ki artık herhalde bu işin sonu geldi. Ya demişti ki rahmetli, Rabbimden umut kesilmez. Biz de en son bütün hazırlıklarımızı yaptık, gece sabahladık. Uçağa Bismillah dedik, havaya fırlattık. Uçak o güne kadar hiç uçmamıştı. Hep başarısız uçuşlar gerçekleştirmişti. O gün de tam bütün çizdiğimiz rotayı gerçekleştirerek yere başarıyla inmiş oldu.
Yusuf abiyle bizim çok uzun bir geçmişimiz olmadı. Yaklaşık 3 ay, 3,5 ay gibi bir süre tanışık kaldık. Ama kendisi istediği şeyi öğrenmek için çok azim ediyordu. Bizim 7 Hilal'de teknoloji takımları kurucu başkanımızdı. İHA üzerine bir takım oluşturdular ve bunu yapmak için, bunu başarmak için ne gerekiyorsa elinden gelen her şeyi yaptı.
Yusuf çok çalışkan, çok azimli bir arkadaşımızdı. Çok yoğun sınav döneminde dahi kendi uğraşları ve davası uğruna çok emek sarf ediyordu. Ne öğretti derseniz, yani İslam'ın davası uğruna çalışmaya hiçbir şeyin engel olmayacağı ve bunun uğruna çalışırken hiçbir şeye engel görmememiz gerektiğini öğretti diyebilirim.
Murat'la tanışmamız şu şekilde oldu. 2013 senesinin yazı. Özel bir yurtta kalıyordum ben. Murat da sonradan kaldığım yurda gelmişti, kaydolmuştu. Yurda geldiğim zaman giriş yaptım, vestiyere geçtim, eşyalarımı yerleştiriyordum. O sıra benim devremden olan tüm arkadaşlar işte beni görenler hepsi gelip kanka işte yurda yeni bir çocuk geldi. Bizim devreden uzun boylu, yapılı bir arkadaş. O zaman tabii küçük olduğumuz için fiziksel güce çok önem veriyoruz. Senden güçlü olabilir, şöyle olabilir, bu şöyle böyle olabilir. Ben de diyorum ya bu Murat kim ya? Ya gel çocuk geleli daha bir hafta olmuş. Herkes geliyor bana Murat'ı söylüyor. Murat, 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 Murat. Dedim bu çocuk kim ya, bunu bir görelim falan.
Murat'la ilk tanışmamız 2019 senesi Kurban Organizasyonu için Pakistan yolculuğumuz vardı. Havalimanında tanıştık, samimileştik diyebilirim. Tabii havalimanında orada ekip arasında en genç 3 kişiydik diyeyim ama en gençlerden biri olduğumuz için oradaki abilerimize yardımlar olsun, işte götürülecek malzemelerin taşıması olsun, her yükü beraber omuzladık diyebilirim. Samimiyetimiz de bu şekilde başladı, bu şekilde ilerledi.
Murat ve diğer üç arkadaşımızın şehadet mertebesine yükselmesindeki en büyük etken bence dava adamı olmaları ve istemeleriydi. Murat ara ara dile getirirdi zaten, dua da ederdi. İşte Allah bize de şehadet nasip etsin. İşte biz de inşallah şehit oluruz. Biz de işte bu yolda hizmet ederken hayatımızı sonlandırırız diye zikrederdi zaten, dile getirirdi.
Şehadete hepimiz talibiz. Murat'a ve diğer arkadaşlara bunun nasip olması ve bizim şu an hala beklemede olmamızın sebebi onların azmi ve gayreti ve samimiyetidir diye düşünüyorum. 2019 yılı Pakistan yolculuğumuzda Keşmir'de bir yetimhanede bizi karşılayan ekipteki çocuklar dizilmişlerdi. Böyle karate kıyafetleri vardı üzerlerinde. Yetimhaneye ilk girdiğimizde elimizde hediyelerle falan giriyoruz. Burada Murat'tan benim de önümdeydi. Orada Murat'ın beni etkilediği yanı şu oldu. Yetimlere bir elimizde işte şeker, balon vesaire, çikolata, ufak şeyler vermeye çalışıyoruz. Bir elinde kutu tutuyor. Onun içerisinden alıyor. Yetimlerin hepsine ikramda bulunuyor ve her yetimi sanki hepsinin saçının her teninden sevap almaya çalışır gibi başını okşamadan asla geçmezdi. Bu beni çok etkilemişti ve ben de açıkçası onu taklit etmeye başlamıştım orada. Onu örnek almıştım.
Murat dediğiniz zaman ben özveri derim. Özverinin tanımına baktığınız zaman da bir ülkü, bir amaç için kendi çıkarlarından ve faydalarından vazgeçerek tamamen o şeye yönelmektir. Murat'a baktığınız zaman İHH'nın içine girdiği andan itibaren, İHH'ya girmeden önce de bir iş yapacaksa canını dişine takardı, o işi yapardı yani. Kesinlikle geri durmak gibi bir huyu yoktu zaten. Giderdi, özveriyle çalışırdı, yapardı, ederdi, didinirdi, o işi başarırdı. Baktığım zaman hayatta da, İHH'nın içinde de Murat özverili bir insandı. Kendi çıkarlarını, yararlarını bir kenara koydu. Zaten dediğim gibi, daha evvel de bahsettiğim gibi, gününde boş vakti yoktu adam. Boş vakti yoktu. Sürekli hizmet peşinde, bir uğraş peşinde, bir iş peşinde. Yani her şey, aldığı görevleri, üstlendiği sorumlulukları tamamlamak üzerine koşturan bir adamdı. Murat benim için özveriyle eşdeğerdir.
Şöyle ki yaptığımız çalışmalarda bizim yetişemediğimiz ve hatta yetemediğimiz zamanlarda bile gençlerle ilgilenen, ölümünden sonrasında da bu gençlerin kalbinde, dilinde dua bırakan, sevgiyle, hasretle anılan bir insan olması bunu bir göstergesi olduğunu düşünüyorum.
O kadar çok insanın böyle STK'larla, derneklerle tanışmalarına vesile oldular ki yani inşallah Allah-u Teala hepimize böyle bir şehadet nasip eder.
Evelallah onların gittikleri yerle alakalı pek fazla bir şüphemiz yok zaten. Fakat geride kalan aileler var. Tarık'ın bir evladı da var hatta biliyorsunuz. Bir ömür sürecekler. İzleyicilerimizden bu anlamda ricamız, tıpkı o şehadet haberini ilk aldıkları günlerde, anlarda olduğu gibi ailelerine sabır dilemeye, Rabbimize bu noktada da dua etmeye devam etmeleri.
Cenaze töreninin kalabalık olacağını tahmin ediyordum. Taziyelerin de fazla olacağını tahmin ediyordum. Ama bu kadar fazla olacağını tahmin edemiyordum. Biz Murat'lara her gittiğimiz zaman, vefatından sonra her ziyaret ettiğimiz zaman Akif abi şey diyor, işte gençler diyordu bu sefer işte Malezya'dan taziyeler geldi, Endonezya'dan taziyeler geldi, Pakistan'dan taziyeler geldi, Filistin'den taziyeler geldi. Şehadetiyle tüm dünyaya mal oldular. Herkese insanlık dersi verdiler. Kendilerini bizlere de örnek yaptılar.
Vefatlarının üzerinden bir yıl geçti ve dört arkadaşımız da bize çok şey öğrettiler. Bağlı bulunduğumuz ideallerin ne kadar kıymetli olduğunu ve belki de ömrümüzün sonuna kadar bu idealler uğruna yaşamamız gerektiğini bize gösterdiler ve şehadetleriyle de bizleri kıskandırdılar. Allah şehadetlerini kabul etsin, bizlere de bu uğurda yürüyebilmeyi nasip etsin diyorum.